Herkese merhabalar. Lezzetli Tarif Günü mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan ayının vazgeçilmezi olan Ramazan pidesi hazırlıyorum. Hadi birlikte tarifimize geçelim. Öncelikle derin bir kap içerisine 2 su bardağı ılık süt, 1,5 su bardağı ılık su alınır. Üzerine 2 tatlı kaşığı maya, 2 tatlı kaşığı toz şeker eklenerek karıştırılır. 2 yumurtanın beyazı bu karışıma eklenir. Sarılarını üzerine sürmek için ayrı bir kaba alırız. İyice karıştırılır. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ eklenir. Son olarak 2 tatlı kaşığı tuzumuz da eklenir ve artık yavaş yavaş un ekleme aşamasına geçebiliriz. Ben toplamda 9 su bardağı un ekledim. Lütfen unu eklerken yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edin. Çünkü bu pide hamurunu yaparken dikkat etmemiz gereken önemli püf noktalardan birisi hamurumuzun yumuşak olması. Ama elimize de böyle çok yapışmayacak bir kıvama gelmesi gerekiyor. Hamur belli bir kıvama gelince tezgah üzerine alınır ve orada iyice yoğrulur. Diğer dikkat edilmesi gereken özellik ise hamurun iyice yoğrulmasıdır. Daha sonra üzerini örterek yarım saat dinlendiriyoruz. Yarım saat dinlenmiş olan hamurumuz mayalanmış durumda. Tezgahı unlayarak tezgahın üzerine hamurumuzu alabiliriz. Tezgaha alınan hamurun havası alınarak rulo haline getirilir. Rulo haline gelince daha kolay eşit parçalara ayırabilirsiniz. 4 eşit parçaya bölerek 4 adet pide elde edeceğim. Siz daha küçük pide yapmak isterseniz daha fazla sayıda pide elde edebilirsiniz. Bezeler yağlı kağıt üzerine alınarak 15 dakika dinlendirilir. 15 dakika dinlendikten sonra her bir beze ellerimiz yağlanarak yavaş yavaş açılır. Belli bir büyüklüğe geldikten sonra parmak uçlarımız tekrar yağlanarak istediğimiz şekilde pide şeklini verebiliriz. Daha sonra 2 adet yumurta sarısı üzerine 2 yemek kaşığı süt ekleyerek karıştırdım. Bu karışımı pidemin üzerine güzelce sürüyorum. Daha sonra üzerine çörek otu ve susam gezdiriyorum ve hamurumu bu şekilde 15 dakika daha dinlendiriyorum.
15 dakika dinlendikten sonra 200 derecede önceden ısıtılmış olan fırın içerisine atarak altlı üstlü bir şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Pidemiz piştikten sonra fırından alarak servis için hazır hale getiriyorum. Eğer siz de yapmak isterseniz tarifi aşağıya bırakıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.